Şimdi çok renkli bir iş adamıyla beraberiz. Çok farklı bir iş kolunu konuşuyor olacağız sizlerle. Sayın Sedat Hakan Karataş bizlerle beraber. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Bizler deyiz, teşekkür ediyoruz. Farklı bir iş alanı. Biraz konuşalım mı? Nasıl bir iş sektöründe Karataş Şirketler Grubu?
Lojistik ve taşımacılık.
Hı hı.
Zaten son dönemde özellikle bu pandemi vesairesiyle işte bizim meslek biraz daha öne çıktı.
Aynen. <laughs> E-ticaret değil mi?
E-ticaretin artması, otomatikman insanların işte evlerinde otururken mallarını, siparişlerini.
Tabii kargo değil mi?
Tabii.
Kargo bizim olmazsa olmazımız haline geldi.
Bir yerden bir yere, yani bunu tüm yurt genelinde düşünürseniz herkes işte bizim lojistiğin ve taşımacının, nakliyeciliğin önemini bir kez daha gördü. Özellikle bir de şimdi bu arada tabii dipnot, bu yaşadığımız depremden dolayı vefat eden insanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Sağlık ve şifa diliyorum yaralananlara da.
İnşallah yaralılara da.
Bir de üstüne sel felaketimiz, bir de orada acımız.
Evet.
Depremde de biz sektörün ne kadar önemli olduğunu bir kez daha yaşadık. Benim aynı zamanda bir apoletim daha var. Yurt içi Nakliyeciler ve Komisyoncular Dernek Başkanıyım.
Evet, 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 evet. Bu dernek sizin tarafınızdan mı kuruldu? İlk, evet.
Evet. Yani ihtiyaçtan dolayı yurt içindeki nakliyecilerin işte daha bir bakir sektör olması dolayısıyla orayı bir resmileştirelim dedik.
Hı hı.
Sektörün çünkü çok fazla böyle ihtiyaçları ve sorunları var.
Aslında çok doğru. Şimdi biz tabii hizmet alan grup olarak genellikle tabii bir takım hizmetler alındığımızda bir takım hani kusurlar da bazen olabiliyor. İşte ürünlerin transferlerinde problem olabiliyor. Bu derneğin aynı zamanda bunların bir düzenlenmesi, bir takım sigorta poliçeleri gibi değil mi?
En büyük derdimiz zaten sigortaydı.
Korumaya alınması. Evet.
Sektörde sigorta bizim olmazsa olmazlarımızdandı. Tabii senelerdir bu kadar süre çok bakir kaldığı için sektörde hem teknolojik hem de güncellemeler yapılmamış.
Hı hı.
Bildiğimiz işte kamyoncu mantığıyla yurdum insanı devam etmiş. Ama yeni gelen kuşakla beraber işte bu Z kuşağı dediğimiz babadan oğula veya toruna gelen süreçte gençler tabii teknolojiyi de getirmiş sektöre.
Sanıyorum bununla ilgili olarak da sizin kızlarınızın bir parmağı olabilir mi bu olayda?
Tabii ben de bunların nasibini alıyorum.
Değil mi? Evet.
Benim de kızlarım artık şirketin yönetiminde yer almaya başladılar.
Hı hı.
Böylelikle sektör bir yerlere gelmiş. Yani artık telefon kullanılmaya, akıllı telefonların getirdiği yenilikleri, teknolojileri kullanmaya başladıkları zaman sektör biraz daha bir kaliteli hale gelmiş. Benim başlamam da esasında sektöre girişim de çok ilginçtir.
Evet, nasıl, neden bu iş alanı?
Ben tabii seneler önce, yani bahsettiğimiz 30-35 sene öncesinden bahsediyorum. Ya ben DJ'lik yapıyordum. <laughs> Ya okurken işte ben hobimdi DJ'lik ve işte hafif böyle mankenlik gibi bir şeylerle uğraşırken asbelkader kendimi kargo sektöründe buldum.
O. <laughs>
Tozundan mıdır?
Aileden ama yapan yok değil mi bu işi?
Yok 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 yok, yani ailem hiç şey, ailem konusu da çok başka bir şey zaten. Trafik kazası geçiriyorum vesaire.
Evet, öyle bir talihsiz, trajedik bir hikaye.
Orası da upuzun bir hikaye. Asbelkader işte hem okudum hem çalıştım. Böylelikle sektöre girdim. Esasında hiç işim olmayan ya da hiç ilgim olmayan bir alandı. Ama girdikten sonra hem sektörün bakirliğini gördüm, buraya bir önem vermeye çalıştım. Bir de bir felsefem var benim. Her işi severek yaparsanız güzel.
Doğru, doğru.
Kendiniz de tad alacaksınız, keyif alacaksınız. O yüzden hani sektör biraz daha bana böyle şey geldi, cazip geldi ve yürüdük.
Ve siz bu sektörde şekillendirmeye başladınız ve yol verenlerin olmaya, başında gelmeye başladınız. Yani şekil verenlerin başında.
Tabii tabii sektörde sağ olsunlar yani sevilip sayıldığımız için de her şeyin başı işte dediğim gibi severek yaptığınızda, dürüstçe yaptığınızda her iş size karşılığını veriyor.
Nedir en büyük sorunu sektörün size göre?
Birincisi zaten sektörün kimliğinin tam anlaşılamaması. Hala nakliyecilik dediğimiz zaman hala insanların kafasında bir kamyoncu çizgisi var böyle işte kamyoncu. Esasında en ufak arabanın 2 milyondan başladığı bir taşıtın, kamyoncunun esasında sermayesinin ne kadar şey olduğunu düşünün.
Dönemdeyiz. Evet. Doğru.
Şimdi 100 bin lirayla bir dükkan açıp işte bir şey yapan, bir tezgah kuran birisinin esnaf sayıldığı yerde 4-5 arabası olan bir <laughs> insanın 20-30 milyonla hala bir kimliği yok esasında.
Doğru.
Bunu kazandırmaya çalıştık. İşte hem AB normları hem de ülkemizdeki işte o gelişen kanunlarla bir düzen kurmaya çalıştık. Dedim ya daha önce en büyük sıkıntı sigortaydı.
Hı hı. Şimdi o çözüldü galiba. Tek seferlik sigortalama mı yapılıyor?
Evet, seferlik poliçe şeyi çıkardık, taşıma poliçesi çıkardık. Bunlar tabii bir şekilde bir intizam getirdi. Daha bir güvenilir ve sağlam taşıyıcı açısından, yani mal sahibi açısından. Düşünsenize milyonluk tesis kuruyorsunuz, malınızı üretiyorsunuz, satıyorsunuz, teslim ediyorsunuz bir nakliyeciye.
Şoförün iki eli iki gözünün arasında bütün sermayeniz. Ona teslim ediyorsunuz malınızı. Ne kadar önemli esasında.
Aslında dediğiniz çok doğru. Bir de tabii bu işin çalışan güvenliği açısı da ayrı bir problem sizin tarafınızdan herhalde. Yani kalifiye kişi barındırmak, bu ürünü teslim etmek, yani bir maliyet oluşan ürünleri biz bu çok basit.
Aynen öyle.
Yani tabii bireysel